Maymun kralı Hanuman eğitimini tamamlamak üzere Surya'dan yani güneş tanrısından yardım ister. Güneş tanrısı 7 tane atıyla savaş arabasını çekmekte, güneşi doğurmakta ve batırmakta fazlasıyla meşguldür. Hanuman'ın teklifini hal böyle olunca reddeder fakat Hanuman evrenin nihai bilgisine ulaşmakta ısrarcıdır. Surya'ya başka bir teklifle gider ve der ki, sen işini yapmaya devam et, ben yörüngende olayım ve eğitimimi tamamlayayım. Surya bu teklifini kabul eder Hanuman'ın ve başlarlar eğitime. Eğitimin sonunda Hanuman gurusuna, eğitmenine fazlasıyla minnettar kalır ve der ki, senin için bir yoga sekansı hazırlayacağım. Nasıl sen güneşi her sabah doğuruyorsan içimizdeki enerjiyi de biz bu şekilde doğuralım ve insanlar, sadece ben değil bütün insanlar sana olan saygısını her sabah göstersin. Surya Namaskar yani güneşi selamlasın. Surya kabul eder ve Surya Namaskar Pranamasana yani duacı pozuyla başlar. Merkezleniriz, başımızı hafif öne eğeriz ve böylece egomuzu alçaltmış oluruz. İçimizdeki dengeyi bulur. Her sabah içimizdeki enerjiyi aynı Surya'nın güneşi doğurduğu gibi doğurur ve kendimizi buluruz.